Herkese merhaba, Juanita ile dönüşümü yönlendiren Healing Pathways'in bir başka aydınlatıcı bölümüne hoş geldiniz. Ben sunucunuz Henry Woodcock, bana katılan transpersonal terapist ve Energy Gateways kurucusu Juanita Puddifoot. Juanita, transpersonal dönüşüm çalışmaları, birebir danışmanlıklar ve kişisel gelişim için atölyeler sunmaktadır. Ayrıca terapist becerilerini geliştiren profesyonel programlar sunuyor. Sık sık konferanslarda konuşmaya ve uluslararası alanda gruplar ve kuruluşlar için özel eğitimler vermeye davet edilir. Derin hafıza sürecinin ilk eğitim modülünü inceliyoruz. Bu modül, kişiyi terapötik seanslar içindeki hikaye anlatımının ve duygusal boşalımın temel unsurlarına götürür. Bize katılan, bu modülde ele alınan ana bileşenlere ışık tutacak uzman ve nitelikli DMP uygulayıcısı ve eğitmeni Juanita. Hoş geldin, Juanita.
Merhaba, Henry. Burada olmak harika. İlk olarak size kısaca DMP dediğimiz derin hafıza sürecini açıklayayım. DMP, kişinin zihinsel, duygusal, fiziksel ve ruhsal tüm düzeyleriyle tek bir süreçte çalışan terapötik bir yaklaşımdır. Sıkışmış ve donmuş kalıntıları bedenimiz aracılığıyla serbest bırakabiliriz ve bu yöntem, derinlere kök salmış enerjisel ve psikolojik sorunları keşfetmeye, tanımlamaya ve iyileştirmeye odaklanır. DMP, aktif imgeleme, regresyon teknikleri, psikodrama rol oyunları ve çeşitli beden terapilerinin bir sentezidir. Ayrıca, Bardo yani ruhsal alemlerde ölüm anında ve sonrasında ruhumuza ne olduğuna dair Tibet Budist felsefesi gibi Doğu ve Batı ruhani öğretilerini de içerir. DMP, Jungcu psikoterapist ve ünlü yazar Roger Woolger tarafından oluşturuldu. Mevcut sorunlarımızın ve zorluklarımızın çoğunun, geçmişimizden, bu yaşamdaki çocukluğumuzdan veya yetişkinliğimizden gelen çözülmemiş deneyimlerden ve ruh yaralarımızdan kaynaklanan enerjisel kalıntılardan kaynaklandığı fikrine dayanmaktadır. Ruh yaraları dediğimde anne karnındayken olanlardan, doğumumuz da dahil olmak üzere, atalarımızdan gelen kalıplardan ve kalıntılardan ve geçmiş yaşamlarımızın bitmemiş işlerinden kaynaklanan enerjisel etkileri kastediyorum.
DMP eğitiminin ne zaman, neden gerektiğini ve kazandıracağı becerileri özetler misiniz?
Kariyerime psikodinamik yaklaşımı kullanan bir danışman, yani bizim konuşma terapisti dediğimiz kişi olarak başladım. Danışanların getirdiği sorunlarla çalışabilmek için daha fazla beceriye sahip olmam gerektiğini çok çabuk fark ettim. Roger Woolger ile eğitim aldım. Uzun yıllar onunla çalıştım.
DMP eğitimi 3 tür insan içindir. İlk olarak kişisel gelişimle ilgilenenler. İkinci olarak terapistler, danışmanlar, psikoterapistler, enerji şifacıları gibi zaten profesyonel olan ve mevcut becerilerine yenilerini eklemek isteyen kişiler. Ve son olarak eğitim alıp nitelikli bir DMP uygulayıcısı olmak isteyen kişiler. DMP eğitimi çok katmanlıdır. Sürecin temelini oluşturan teoriden pratik egzersizlere ve sürecin gösterimlerine kadar. Eğitim, insanların danışanların içe dönmelerini ve bilinç dışında anıların, fiziksel duyumların, düşüncelerin, duyguların yüzeye çıkacağı şekilde keşfetmelerini desteklemek için pratik beceriler öğrenmelerini sağlar. Bunlar parçalı olabilir ve çoğu danışman ya da terapistin üzerinde çalışmasını kolaylaştıracak, derli toplu ya da kolay bir formatta olmayabilir. DMP eğitimde bu katmanlarla çalışmayı öğretir. Düşünceler, ifadeler, kendini eleştiren sesler, umutsuzluktan yoğun öfkeye kadar tüm duygu yelpazesi ve ruhsal kompleksler de dahil olmak üzere fiziksel kalıntılar ve duyumlar. Her modülün içeriği, bir danışanla yapılan seansta ortaya çıkabilecek her şeyle çalışabilmeniz için size iyi bir temel sağlamak üzere DMP'nin çeşitli yönlerine odaklanmaktadır. DMP, kişinin bedenine odaklandığı için benzersizdir. Bu nedenle somatik kalıntılarla nasıl çalışacağınızı öğrenirsiniz. Bunları yani tekme atma, bağırma, çığlık atma, itme gibi sıkışmış dürtüleri serbest bırakmalarına nasıl yardımcı olacağınız. Bunlarla çalışabilmek gerçekten çok önemli.
Birinci modülün odağı ne? Sanırım hikaye anlatımı ve duygusal boşalım.
Eğitimin DMP 1. modülü, terapistler için sağlam bir zemin oluşturmak üzere tasarlanmıştır. Esas olan, danışandan sorununun ne olduğunu ve çalışmaya yönelik niyetini çekip çıkarırken, bizim yüklü ifadeler dediğimiz ifadeleri netleştirip belirlemeye yarayan görüşme tekniğidir. Bunlar, danışanları bilinçli gerçekliklerinden bilinç dışı deneyimlerine götüren bir köprü olarak kullanılır. Danışanın deneyimini bedenselleştirmesine destek olacak yöntemlere, rehberlik tekniklerini öğrenmeye ve hikaye anlatımı yoluyla duygusal boşalımı kolaylaştırmaya odaklanıyoruz.
Terapistler için kilit bir beceri olmalı. Hikaye anlatımı, danışanın uydurduğunu ima edebilir. Bu nasıl işliyor?
Bu gerçekten ilginç, çünkü DMP'de danışanın anılarının veya deneyimlerinin hiçbirinde doğruluk aramıyoruz. Bazen danışanın kendi düşünceleri, zihinlerinde tarihlerin, zamanların, insanların, olanların mümkün olup olmadığını çözmeye çalışırken sürece müdahale edebilir. Bu içsel düşünme, dikkati süreçten uzaklaştırır. DMP'de danışanın bedeniyle kalmasına, bedeninde farkında olduğu şeylerle, duyumlarla, yüzeye çıkan içsel anılarla ve düşüncelerle anda kalmasına nasıl yardımcı olacağınızı öğrenirsiniz. Buradaki fikir, danışanın bir hikaye kurmak için kendisine içsel izin vermesine ve sürecin açılmasına olanak tanımasına yardımcı olmaktır.
Danışanın hayal gücü, zihnine gelen imgelere ve izlenimlere açık kalmasını sağlar. Bunlar, gerçekleştiğini bildikleri olayların anıları ve farkında olmadıkları imgeler olabilir.
Daha önce bahsettiğiniz köprü terimini biraz daha açıklar mısınız?
DMP terapisti bir danışanı, burada ve şimdideki bilinçli benliğinden metaforik olarak içe doğru ilerleyip farklı bir sahnenin veya deneyimin yüzeye çıkmasına izin vermeye yönlendirdiğinde buna köprü deriz. Geçmiş yaşam kalıntılarıyla çalışırken köprü, bugünkü benlikten içe doğru giderek şifaya ihtiyacı olan geçmiş bir yaşam sahnesiyle bağlantı kurmaktır. Danışanlara sık sık hikayenin, bilinç dışlarının kendini ifade etmesi için bir çerçeve olduğunu açıklarım. Zihni bypass eder ve bastırılmış kalıntıların serbest bırakılması için yaratıcı imgelemden yararlanır.
Çocukluk deneyimlerinden anılar, geçmiş yaşamlar ve ataların etkileri, bu çok farklı boyutlarla nasıl çalışıyorsunuz?
Birinci modülde terapistler, danışanlara rehberlik edip yüzeye çıkması gerekenleri serbest bırakıp dönüştürmelerine yardımcı olan yöntemler öğrenirler. Kişinin çocukluk veya yetişkinlik dönemine ait kendi anılarıyla geçmiş yaşamlara ait anılar arasındaki temel fark şudur. Kişi kendi çocukluk ya da yetişkinlik anılarını yaşarken hala hayattadır. Oysa geçmiş yaşam öyküsünün içinde bir ölüm geçişi yer alır. Yine ata hikayeleriyle çalışırken bu enerjiler başka birine aittir ve danışanın doğrudan deneyimi değildir. Eğitim, terapistin bu anlatılarda hassasiyet ve derinlikle yol alabilmesi için gerekli donanımı sağlar.
Tamamlanmamış kalıntılar kavramının DMP'de önemli bir rol oynadığını anlıyorum. Birinci modül bağlamında bunun ne anlama geldiğini açıklayabilir misiniz?
Tamamlanmamış kalıntılar, bir kişinin mevcut yaşamından, geçmiş yaşamlarından ya da atalarından taşınan kalıcı nitelikteki enerjetik izleri ifade eder. Bu kalıntılar danışanın enerji alanları ve sistemi içinde tutulur. Tamamlanmamış, çözümlenmemiş ya da bitirilmemiş bir şeye atıfta bulunur. Örneğin, geçmiş bir yaşamdan gelen tamamlanmamış bir anıda, karakter hala sevdiği birini kaybetmenin getirdiği bir kayıp ve keder duygusu taşıyor olabilir. Bu, karakteri zihinsel, duygusal ve fiziksel düzeylerde etkiler ve bunların hiçbiri serbest bırakılmaz. Kişi bu üzüntülü düşünceleri sürekli aklından geçirir ve bu enerjiyle birlikte ölüp gider. Birinci modül, terapistleri bu kalıntıları keşfetmeyi ve dönüştürmeyi amaçlayan, danışanın varlığının çoklu düzeylerindeki sorunları ele alan tekniklerle tanıştırır.
DMP ile eğitimde bahsedilen Tibet Budist felsefesi arasındaki bağlantı ilgimi çekti. Bu konuyu biraz daha açabilir misiniz?
DMP'nin Tibet Budist felsefesiyle, özellikle de Bardo halleri kavramıyla bütünleşmesi.
Bu çözülmemiş, tamamlanmamış kalıntıların ve ölümün etrafındaki zihinsel, duygusal ve fiziksel koşulların kişinin ölümden sonra ruhuna ne olacağını etkilediği fikridir. İdeal olan, iyi bir ölüm olarak adlandırdığımız şeyi hedeflemektir. Kişinin o hayata ait tüm tamamlanmamış kalıntıları ve hikayeleri bırakabildiği bir ölüm. Ne yazık ki DMP'de tamamlanmamış kalıntıların danışanın bugünkü yaşamını etkilediğini görüyoruz ve bunlar üzerinde çalışılıp ifade edilip çözümlendiğinde danışanın hayatındaki sorun dönüşüyor.
Son olarak, Juanita, birinci modül terapistler için nasıl bir temel oluşturuyor?
Birinci modül, katılımcılara regresyonu etkin bir bedenlenim olarak ele alan kuramlarda sağlam bir temel sağlar ve ruhun ebedi dönüşünün haritalandırılmasını kapsar. Geçmiş ve şimdiki yaşam anılarına nasıl rehberlik edilir? Görüşme teknikleri, yüklü anahtar ifadelerin saptanması ve psişenin parçalanmasının anlaşılması. Tüm bunlar, sonraki modüllerle üzerine inşa edilecek iyi bir temel sağlar.
Juanita, DMP eğitim modülü 1'de keşfedilen derin teknikler ve felsefelere dair ilk bakışı sağladığın için teşekkür ederim, bunun terapötik bir uygulamada dönüştürücü potansiyelini vurguluyorsun. Dinleyicilerimizin çok şey öğrendiğine eminim. Derin hafıza sürecindeki bu ilk yolculuğumuza katıldığınız için teşekkür ederiz. Bir dahaki sefere kadar, burası Healing Pathways, Juanita ile dönüşümü yönlendiriyor, hoşça kalın. Daha ayrıntılı bilgi için energygateways.com web sitesini ziyaret edin veya YouTube'da Juanita ile Energy Gateways'ı arayın.